Suya eğildik ve suyun temizliğini gördük burada ve geniş açıda bütün şelalenin o kudretli akışını fotoğraflamış olduk. Temizleyeceğim hiçbir şey yok çünkü şu anda alan oldukça temiz. Çektiğim alan oldukça temiz ama hemen arkası sigara izmaritleri ve diğer kirler. Çok fazla yer dolaşıyorum. Yaylalara, oraya, buraya, her yere gidiyorum ama her zaman gördüğüm şey kirlilik, çöp. Şu anda bu tarafta görüyorum. Orada çöp poşetleri atılmış, sigara izmaritleri atılmış, şişeler atılmış. Buraya geliyorsun, doğayı kirletiyorsun, kendine de mi saygın yok? Dönelim konumuza. Burada nasıl fotoğraf çekebiliriz? Tabii bunca şey olduktan sonra fotoğraf çekmek, neden buraya buna bu kadar fazla takılıyorum? Ben seneye geldiğimde çöp mü çekeceğim burada? Düşünsenize, ben burayı çekiyorum, arka taraf çöplük. Arka taraf çöplük şu anda. Tamam, dönmeye çalışıyorum. Bunu bütün video boyunca söyledim ve söylemeye devam edeceğim. Ve umuyorum ki yorumlarda birisi bana yardım edecek. Bir daha böyle manzaralarla karşılaştığımda ben de ne yapabileceğimi, bunun için nasıl bir gayretle bu ortamı, gittiğim yerleri nasıl temizleyebileceğimi ve kirletenlerle ilgili nasıl bir yaptırım yapabileceğimi anlayabilirim.